Herkese merhabalar. Bu haftanın konu başlığı HERKESİN TANRISI ONU GÖREBİLDİĞİ VE HİSSEDEBİLDİĞİ KADARDIR. Bu başlık üzerine biraz sizinle konuşmak istiyorum. Ve her zamanki gibi hiç düşündünüz mü diyerek başlıyorum. Neden bu kadar din var? Neden bu kadar peygamber var? Yani bunu söylememiz lazım değil mi? Yani bizim Allah diye, Tanrı diye, yaratıcı diye tanımladığımız o yüce kudret bizi bir oyuncak olarak yaratmamıştır herhalde. Yani bulutların üzerine oturmuş bir aksakallı dede, bugün buna sefa vereyim, bugün onun nefsini azdırayım, bugün işte buna bir zenginlik vereyim de buna da bir sefa vereyim, bakayım isyan edecek mi deyip herhalde böyle bir merakla bekleyen bir yaratıcı kavramından artık çıktığımızı düşünüyorum. En azından beni izleyenlerin bu bilinç noktasında olduğunu düşünmüyorum. Ve umuyorum. Bu kadar mezhep, değil mi? Din dedik, peygamber dedik. Hepsi kendilerince parantez içerisinde ana bilgi aynı ama uygulamalarda farklılıklar olmuş. Bakış açılarında farklılık olmuş. Allah'ı tanımlamakta farklılıklar olmuş. Peygamberlerle ilgili, yaşayış şekliyle ilgili farklılıklar olmuş. Devamlı bir dönüşüm ve gelişim olmuş. Peki, herkes bu dönüşümü aynı mı yaşamış? Ben, siz, sizin çevrenizdekiler, benim eşim dostum, sizin eşiniz dostunuz, arkadaşlarınız, iş hayatınız. Sizinle birebir aynı olan bir varlık daha var mı? Bakın tamamıyla diyorum ama. Tamamıyla sizinle birebir aynı. Aynı rengi seven, aynı takımı tutan, aynı yemeği seven, aynı hobilerden hoşlanan, aynı fobilere sahip, aynı maneviyatta, aynı dinde, ya birebir kopyala yapıştır. Çevrenizde aynısını bulamazsınız. Bulmamanız da lazım. Sizce buradaki ironi nedir? Dinler geliyor, peygamberler geliyor, öğretiler geliyor, mezhepler çıkıyor. Ki burada mezhep derken hep söylüyorum, ben mezheplere inanan bir insan değilim. Bunu bir parantez olarak açayım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi otuz sekizinci ayette diyor ki biz bu kitapta ne eksik bilgi bıraktık ne fazlasını yazdık. Mezhep dediğimiz şeyler Kur'an'dan iki yüz yıl sonra gelmiş arkadaşlar. Ama bakın birileri çıkıyor. Diyor ki buna dokunursan abdest bozulur. Bunu yaparsan şöyle olur.
Ya bu bilgiler nereden geliyor? Nereden çıkıyor? İncil'de yok, Tevrat'ta yok, Kur'an'da yok. Muhammed söylememiş, İsa söylememiş, Musa söylememiş, İdris'i söylememiş, Eyüp söylememiş. Değil mi? Yani bunlar bize dini öğretileri aktaran üstadlar diyelim, peygamberler diyelim. Bakın ısrarla söylüyorum, bu farklılık nereden geliyor? Çünkü herkesin yaratıcıyı, Tanrı'yı algılama, hissetme ve görme biçimi farklıdır. Dünyadaki bu kutupluluğun tek sebebi Allah'ın müsaade ettiği onunla iletişime geçme şekline insanların müsaade etmemesi. Allah müsaade ederken biz birbirimize müsaade etmiyoruz. Öyle namaz kılarsan yanlış, böyle oruç tutarsan yanlış, böyle yürürsen doğru, böyle eğilirsen yanlış, böyle yaşarsan doğru, böyle bakarsan yanlış. Ya bu yargılar nereden geliyor sevgili arkadaşlar? Biz neden özgür bir şekilde hem doğrumuzu hem yanlış olanımızı yaşayamıyoruz? Ya bırakın ben yanlış bir şey yapıyorsam bunun bedelini ödeyeyim ve yaptığım yanlışla doğruyu bulayım. Neden bu kadar yoğun bir yönlendirme içerisindeyiz? Bakın son üç dört videomda devre sonundayız ve günümüzü okuyun, günümüzü anlayın diyorum size. Bir insan farklı bir görüşte olabilir. Olabilir. Bırakın o istediği düşüncede inansın, yaşasın, doğru olanla mutlu olsun, yanlışıyla mutsuz olup mutlu olacağı ve içsel olarak ona huzur verecek olana yönelsin. İradeye bu kadar neden müdahale etmeye çalışıyoruz? Ve onun için bu başlığı attım. Herkesin tanrısı onu hissedebildiği ve görebildiği kadardır. Bırakın ben kendi Allah görüşümle baş başa olayım. Siz de kendi Tanrı ve Allah görüşünüzle. Yol bir. Hepimiz piramit içerisinde yürüyen bilinçler ve ruhlarız. Elbet bir yerde piramidin en üstünde kesişeceğiz. Bu kesişme hali bizi bir yerlerde bulacak. Mesela namaz konusuyla bunu örneklendireyim. Kuranı Kerim içerisinde namazın nasıl kılınacağı yazmaz. Hiç düşündünüz mü?
Ama kitap diyor ki, biraz önce de söyledim En'am suresi otuz sekizinci ayette, biz bu kitapta ne eksik bilgi bıraktık ne de fazlasını yazdık. Yine En'am suresi elli beşinci ayette de diyor ki, onlara de ki ben gaybı bilmem, Allah'ın mucizeleri de benim yanımda değildir. Ben yalnız bana vahyedilene uyarım. Peygambere vahyedilip de Kur'an'a girmemiş bilgi olabilir mi sevgili arkadaşlar? Kur'an'da ellinin üzerinde aklınızı işletmez misiniz yazıyor. Bakın, sahuru ne zaman yapacağımız yazıyor. Tekrardan ne zaman yemek yemeye başlayacağımız yazıyor. Eşime, dostuma, komşuma, yetime, anneme babama nasıl davranacağım yazıyor. Sevgili arkadaşlar, yolda nasıl yürüyeceğim yazıyor. Ama yaratıcı galiba bazı dönemlerde çok unutkan oluyor. Bunu bu kadar söylemem lazım. Namazın nasıl kılınacağını, kaç rekat olacağını, hangi sureleri okuyacağımızı yazmayı unutmuş. Demek ki ilahi sistemde unutkanlık var. Ya böyle bir şey olabilir mi sevgili arkadaşlar? Eğer namaz dediğimiz şey yaratıcı ile buluşmaksa, yaratıcı ile olan ilişkimiz üzerine bir meditasyonsa, yaratıcı ile olan ruhsal bağlantımızla olan bu kıymetli ansa, yaratıcı bile bunu onunla istediğimiz gibi yaşama özgürlüğünü bize vermiştir. Bakın burada çok ince bir bilgi var. Bırakın insanlar yaratıcı ile olan ilişkilerini istedikleri gibi kursunlar. Dayatmayın. Cehennemde yanacaksın diye korkutmayın. O dini bırak bana gel demeyin. Bırakın insanları. Bırakın iradelerini istedikleri gibi kullansınlar. Bakın bakalım siz insanları bıraktığınızda şu anda günümüzün en büyük sorunu olan kutupluluk ve fikir çatışması kalacak mı? Bir düşünün, kalacak mı? Kalamaz. Ben sana saygı duyduğum sürece düşüncelerine, sen bana benim düşüncelerime saygı duyduğun sürece ben seninle çatışacak bir şey bulamam ki. Seninle sadece ortak paydada olacağım şeyler üzerine seninle iletişim kurarım. Çünkü seninle çatışacak bir şey ortada bulamam ki. Doğru mu? Çatışacak bir şey bulamazsam sadece seninle benim aramda ahenkli bir dostluk, ahenkli bir ilişki, mutluluk üzerine bir birliktelik yaratmış oluruz.
Bu kadar insan, bu kadar farklı düşünce, bu kadar boyut, bu kadar yıldız sistemi, bu kadar yıldız sisteminde yaşayan varlık, bizim dünyamızdaki sayısız canlı. Bütün köpekler aynı mı? Bütün kediler aynı mı? Aynı çiçeğin tohumu bile biri çok verimli açarken biri verimsiz açıyor. Aynı ağacın dalında bir çürük meyve yetişirken bir tanesi inanılmaz olgunlaşmış ve tatlı. Bazı insan çok sinirli, bazı insan çok uysal. Görmüyor musunuz? Çeşitlilik aslında bizi var ediyor sevgili arkadaşlar. Bu çeşitlilikte bütün olmak, ahengin ta kendisi. İşte bu sebeple herkes gördüğü ve hissettiği kadar yaratıcısıyla, tanrısıyla iletişim kurar. Bırakın insanlar doğrularını ve yanlışlarını yaşasınlar. Bu şu demek değil tabii ki. Ya Murat, biri suç işledi. Ne o zaman bırakalım mı? Arkadaşlar, ne demek istediğimi anladığınızı düşünerekten tekrardan bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissediyorum. Ben adalet noktasında veya hukuk sistemi noktasında bir yanlıştan bahsetmiyorum. Ego, nefs ve ihtiraslar ve anlamsız kendi doğrularını diğer insanlara kabul ettirme çabasında olan bir özgürlük alanından bahsediyorum. Bu konuda çok büyük bir eksiğimiz var. Bunu gerçekten söylemem lazım. Bırakın insanları. Yaşasınlar. Deneyimlesinler. Biraz önce verdiğim canlılar üzerinden örneği lütfen tekrar tekrar düşünün. Biz insanlarla ikna üzerine bir çatışma içerisine girdiğimiz zaman aslında bu çatışma insanın kendiyle olan savaşıdır. Kendi enerjimizi, kendi karmamızı, kendi yolculuğumuzu etkiliyoruz. Kimseye bir faydanız olduğunu düşünmeyin. Evet sevgili arkadaşlar, bu konuyla da ilgili yeteri kadar açıklama yaptığımı düşünüyorum. Herkesin tanrısı, Allah'ı, yaratıcı gücü nasıl yorumladığı, onu hissedebildiği ve görebildiği kadardır. Gözlemleyebildiği kadardır. Sizinle aynı pencereden bakmayan kişiler ne bunu eksik ne de bunu fazla yaşıyorlar. Sadece olması gerektiği gibi yaşıyorlar. Bu son bilgiyle yayını kapatalım. İnşallah haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.